Muhammed İncil'de müjdelendi mi? Evet, bu önemli konu, devamlı konuşulan bir konu. Sözler Köşkü'nün e, videosunda da bu konuyla ilgili bazı açıklamalar var. Gelin birlikte bakalım e, ne söylemişler bu konuyla ilgili.
Sizinle birlikte korkunç bir iddiayı ele alacağız. Yani Hristiyan dünyası için korkunç bir iddia, bizim için güzel bir iddia. Musevi dünyasını sarsacak çok ciddi bir iddia. İddiamız şu arkadaşlar. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şu anda okunan tahrif edilmiş Tevrat'ın içinde müjdelendiği, İncil'in içinde müjdelendiği, Zebur'un ve diğer suhufların içinde de Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğinin haberinin olması. Yani bu bir Hristiyan açısından ne kadar sarsıcı bir iddia, düşünebiliyor musunuz? Onun inandığı bir kitap var, doğru kabul ettiği bir kitap var ve sen de diyorsun ki o okuduğun kitap var ya, işte onun içinde benim efendimin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğinin haberi var. Orada bahsedilen Faraklit, Yuhanna İncil'inde on defa geçen Faraklit bizzat Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır arkadaşlar.
Herkese merhaba. İncil Araştırma Merkezi'nin yeni videosuyla sizlerle birlikteyim. Ben Çağdaş. Bugün yine sizlerle çok önemli bir konuyu paylaşacağız ve aynı zamanda çok değerli bir konuğumuz var. Londra Yeni Yaşam Kilisesi önderlerinden Deniz Kardeş bizimle birlikte olacak. Evet, bu iddialar aslında yıllardır ortada olan iddialar ve biz yıllardır bu iddiaları cevaplıyoruz. Ama istiyoruz ki özellikle böyle büyük kitleler tarafından takip edilen platformlarda böyle yanlış bilgileri gördükçe de bizler bunları açıklamaya devam edeceğiz. Evet Deniz kardeş, bu konularla ilgili sen bayağı ciddi araştırmalar yapıyorsun. Ee, gerçekten İncil'de Muhammed müjdeleniyor mu? Bu konuda bize neler söylersin?
Aslında e, bu Müslüman arkadaşların ne kadar çaresiz bir durumda olduklarını gösteriyor. Neden bu kadar çaresiz bir durumda olduklarını biliyor musun? Çünkü Muhammed Kur'an'da Araf suresi yüz elli yedinci ayette Yahudiler ve Hristiyanlar okuma ve yazma bilmeyen peygamberin Tevrat'ta ve İncil'de yazılı bulacaklarını söylendi. Tamam mı? Ve aynı bunun gibi Saf suresi altıncı ayette de Meryem oğlu İsa, yani İsa diyor ki Ahmet isimli bir peygamberi müjdelemek için geldiğini söyler. E, Ahmet kim oluyor? E, İmam Müslim e, bir hadisinde, yani beş bin sekiz yüz on numaralı hadisinde Muhammed'in adının Ahmet olduğunu söyler. Muhammed'in İbn İshak tarafından yazılan en eski mevcut biyografisi olan Sirat Resulullah'ta Muhammed'in yardımcı olduğunu iddia eder. Yani Muhammed'in Parakletos olduğunu açık açık yazar. Yani Kuran yedinci yüzyılda Muhammed'in zamanında Yahudiler ve Hristiyanlar Tevrat'ta ve İncil'de Muhammed'in hakkında okuduklarını anlatıyor. Tamam mı? Yani bizler Muhammed'den önce, Muhammed'den sonra ve Muhammed'in zamanında hem Tevrat'ın hem İncil'in ne içerdiğini çok iyi biliyoruz. Öyle değil mi? Çünkü elimizde birçok el yazmaları vardır. Bu demek ki okuduğumuz İncil'de Muhammed hakkında okumamız gerekir. Öyle değil mi? Ve eğer, bu çok önemlidir, eğer İncil'de veya Tevrat'ta Muhammed hakkında okumazsak, o zaman sonsuz olan, değiştirilmemiş Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim yanlış olur. Araf suresinin yüz elli yedinci ayetini ve Saf suresinin altıncı ayetini yırtıp atmak gerekecek. Ve bu da Kur'an'ın Allah'tan gelmiş bir kitap olmadığını kanıtlayacak. Bu yüzden Müslümanlar çaresiz bir durumda Muhammed'i İncil'de ve Tevrat'ta arıyorlar. Tabii ki araya araya, araya araya bulabildikleri en iyi ayet, sen düşün, en iyi ayet, en güçlü ayet Yuhanna on dört on altı. Ve ben aslında bunu okurken şaşıyorum. Çünkü eğer Yuhanna on dört on altı Muhammed'i müjdeliyorsa kendi kendilerine mezar kazmış olurlar. Yani Müslümanların bu ayete başvurmaları onların ne kadar çaresiz bir durumda olduklarını gösteriyor. Aslında bu ayetleri bir okuyalım. Buna göre biraz yorum yapalım. Çağdaş okur musun yani Yuhanna on dört ama on beşten on yediye kadar bir okur musun canım?
Evet, birlikte bakalım ayetlere.
Yuhanna on dört ayet on beşten on yediye kadar.
Beni seviyorsanız buyruklarımı yerine getirirsiniz. Ben de babadan dileyeceğim. O sonsuza dek sizinle birlikte olsun diye size başka bir yardımcı, gerçeğin ruhunu verecek. Dünya onu kabul edemez. Çünkü onu ne görür ne de tanır. Siz onu tanıyorsunuz. Çünkü o aranızda yaşıyor ve içinizde olacaktır. Amin.
Amin. Amin. Ne diyor Çağdaş? Başka bir yardımcı göndereceğim. Tamam mı? Grekçe'de Parakletos, yardımcı, Parakletos. Zaten daha bu ayetlerde İsa Paraklitos'un kim olduğunu açıklıyor. Ne diyor? Gerçeğin ruhu, yani kutsal ruh. Zaten başka ayetlerde biz bunu görüyoruz. Parakletos kutsal ruhtur. Ama varsayalım ki Parakletos Muhammed'tir. Tabii ki bu doğru değildir ama tartışma uğruna ve Müslümanların buna inandıkları için diyelim ki İsa'nın bahsettiği yardımcı Muhammed olsun.
Bir bakalım ne tür problemler çıkacak. En azından ben size bu akşam ya da bu videoda üç problem göstereyim. İlk olarak ayet on yedide. Okuduğumuz ayetlerde ayet on yedide Paraklitos'un Mesih'i izleyen bütün öğrencilerin içinde olacağını söyler. Öyle değil mi? Bütün öğrencilerin içinde olacak. Bu demek ki Muhammed bütün Hristiyanların aynı anda içlerinde bulunacak. Ve bunu yapabilmesi için her yerde aynı anda mevcut olması gerekecek. Yani aynı anda bulunması gerekecek. Aynı zamanda bütün Hristiyanların nerede ve kim olduklarını da bilmesi gerekecek. Yani her şeyi bilme gücüne sahip olması gerekecek. Burada ne olduğunu anlıyor musun Çağdaş? Yani nasıl bir şey bu? Muhammed Tanrı gibi her yerde aynı anda mevcut olması lazım. Bir de Tanrı gibi her şeyi bilmesi gerekecek. Eğer Muhammed Parakletos ise o zaman Müslümanlar onu Allah'a ortak koymuş olurlar. Bu da İslam'da bağışlanmayan bir günahtır. Allah'a şirk koşmak olur. E, bu problem e, aslında büyük bir problemdir. E, bu yardımcı ya da Parakletos Muhammed ise o zaman Muhammed Allah'a ortak oluyor. Muhammed Allah'a ortak oluyor. Ve aslında okur musun bize e, Maide suresinin yetmiş ikinci ayetini? Bakın Kuran e, Allah'a ortak koşan kişilere nasıl bir vaat veriyor. Bir okur musun? Sure beş ayet yetmiş iki, Maide suresi yetmiş iki.
Kim Allah'a şirk koşarsa Allah ona cenneti haram etmiştir ve onun varacağı yer ateştir.
Aa, ne diyor? Kim Allah'a ortak koşarsa, yani şirk koşarsa Allah ona cenneti haram etmiştir. Ve gideceği yer neresidir? Ateştir. Ama bir dakika. Eğer Muhammed Parakletos ise o zaman yeryüzünde yaşayan bütün Hristiyanların içinde yaşayacak. Allah gibi olacak. O zaman Allah'a şirk koşmuş olacak Müslümanlar eğer bu doğruysa. Yani Muhammed Allah'a ortak oluyor. Bunu kabul edecek bir Müslüman ben tanımıyorum. Sen tanıyor musun böyle bir Müslüman?
Yok tabii ki, yani böyle detaylı bir şekilde incelediğimizde kesinlikle e, Müslüman arkadaşların kabul edemeyeceğini de görüyoruz. Ve hatta burada çok önemli bir şey daha var. E, dikkat ediyorum, bu ayetleri paylaştığı zaman Müslüman arkadaşlar genellikle ayetleri tamamen incelemiyorlar. Yani sonuna kadar okumuyorlar. E, ve burada aslında referans olarak e, Muhammed'e dair bir peygamberlik olduğunu ya da bir vahiy olduğunu söyledikleri bu ayetlerin devamında çok daha farklı açıklamalar var. Ve e, ne üzücü ki bu ayetleri e, söyleyip paylaşıyorlar ve e, insanlar bunları incelemiyorlar.
Tabii.
İncelemedikleri için de buna doğrudan gerçek gibi inanıp e, bir vahiy e, gibi kabul ediyorlar. Ama oysa ki İncil'de burada bahsedilen şey tamamen bambaşka bir konu. Ve buradan yine küçük bir hatırlatma yapalım. Ayetleri duyduğunuzda, İncil ayetlerini duyduğunuzda lütfen siz kendiniz İncil'i açın ve ayetleri kendiniz sonuna kadar okuyun ve orada zaten farklılıkları anlamaya başlayacaksınız.
Tabii. Ama pro- problem zaten burada durmuyor, devam ediyor.
Evet Deniz, devam et, buyur.
Ve ikinci problem bence Müslüman dünyası için ya da İslamiyet için çok daha kötü. Çünkü böyle derleme toplama kelimeler kullanarak Kur'an'ı doğrulamaya çalışıyorlarsa e tabii ki sonuçlara da katlanmak zorundalar. Parakletos ya da yardımcı Yuhanna kitabında birçok yerlerde geçiyor, değil mi? Mesela okuyalım Yuhanna on beş yirmi altı, sadece bir bölüm sonra, fazla değil, sadece bir bölüm. Bir bakalım orada Parakletos hakkında Yuhanna yazarı ne söylüyor? Okur musun Çağdaş? Yuhanna on beş yirmi altı, bir bölüm sonra.
Babadan size göndereceğim yardımcı, yani babadan çıkan gerçeğin ruhu geldiği zaman bana tanıklık edecek.
Hı hı. Bak, yardımcıyı kim gönderiyor Çağdaş?
Babadan size göndereceğim yardımcı diyerek burada İsa Mesih aslında kendisinin göndereceğini söylüyor.
Evet, İsa Mesih diyor ki Paraklitos'u babadan size gönderiyorum. Yardımcıyı ben gönderiyorum babadan. Ama ikinci cümleye dikkat et. Ne diyor? Gerçeğin ruhu olan Parakletos, bu yardımcı babadan çıkıp geliyor. Yani Müslümanlar Muhammed'in insan olmadan önce Baba Tanrı'yla birlikte olduğuna inanmamızı mı istiyorlar?
Hı hı.
Sen düşünsene. Bu ne demek olduğunu anlıyor musun? Yani demek ki Muhammed sonsuzluktan beri Tanrı'yla birlikte var olandır ve Tanrı'dan çıkıp geldi. Başka bir sözle Muhammed ilahi bir varlıktır. Ve ben yine soruyorum. Sence hangi Müslüman buna inanır? Yok öyle biri, değil mi? E yine Allah'a şirk koşmuş olurlar.
Yok. Hı hı.
Yine Maide suresi yetmiş iki, böyle kişilere Allah cenneti haram etmiştir. Ve gidecekleri yer ateştir. Yani Muhammed'in Parakletos olması bütün Müslümanlar için büyük bir zarardır. Çünkü Muhammed'i Allah'ın yerine koymuş olurlar. Ve kendi kendilerini cehenneme mahkum etmiş olurlar.
Hı hı.
Sence bu nasıl olabilir yani? Sen düşünebiliyor musun? Eğer Muhammed Parakletos ise Allah'la aynı öze sahip, yani sonsuzluktan beri var olan, yani beden almadan, et ve kan olmadan, insan olmadan önce Muhammed Allah'la birlikteymiş. Yani kim buna inanır?
Hı hı. Evet, zaten bununla ilgili Kur'an'da da başka bir ayet var. Yine Muhammed diyor ki ben gaybı bilmem.
Yani aslında gaybı bilmeyen bir kişi aynı zamanda babanın e, bağrından çıkıp nasıl gelebilir ya da sonsuzluklar boyunca onunla nasıl olabilir?
Ha.
Bu da zaten ayrı bir konu. E, bu da büyük bir çelişki olmuş oluyor. Ve aynı zamanda aslında burada da şöyle bir şey var. Parakletos e, eğer gerçekten e, babadan çıkıp geldiyse burada Parakletos'u kabul ettiğimiz zaman babayı da kabul etmiş oluyoruz. E, aynı zamanda İsa Mesih bunu gönderiyorsa babadan çıkıp gelen oğul İsa Mesih'i de kabul etmiş oluyoruz.
Tabii.
Yani Müslüman arkadaşlar zaten normalde bizim anlattığımız bu kavramı kabul etmiyorlar. E, yani normalde bunu kabul ederlerse bunları da kabul etmeleri gerekecek. Yine aslında kendi içlerinde büyük bir çelişkiye düşmüş oluyorlar.
Evet, haklısın Çağdaş. Yani e, Müslümanlar sadece Parakletos kelimesine takıldılar ve bunun Muhammed olduğunu söylüyorlar ama Paraklitos'un etrafında geçen sözlere hiç dikkat çevirmiyorlar. Ama hiç, onlara hiç bile bakmıyorlar.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Ve bu aslında doğru bir yorum ya da anlayış olmaz yani. Müslümanlar gerçekten çaresiz bir durumda Muhammed'i İncil'de arıyorlar.
Hı hı.
Arıyorlar ve dediğim, dediğim gibi buldukları en iyi ayet, en güçlü ayet aslında <laughs> Yuhanna on dört on altı ve bu ayetle kendi kendilerine mezar kazmış olurlar. Ama durum e, burada sadece bitmiyor yani. Aslında hala devam ediyor. Yani sadece problem bu değil. Varsayalım ki Muhammed ilahi bir varlık değildir.
Hı hı.
Sadece insan olan bir peygamberdir. Yani Muhammed, e, Müslümanlar bu söylediğimiz her şeyi diyelim ki e, e, dinlemiyorlar. Yani o bu öyle olmaz. Yani Muhammed'i biz ilahi varlık olarak görmüyoruz. Var diyelim ki o sadece bir insan, bir peygamberdir. Eğer bu yardımcı, bu Parakletos Muhammed ise o zaman Baba Tanrı ve oğul yani İsa Mesih bütün Müslümanların <clears throat> Allah'ı olduğunu kanıtlıyor. Bak ne kadar önemli. Eğer Muhammed Parakletos ise o zaman İsa Mesih ve Baba Tanrı bütün Müslümanların ve de e, e, Muhammed'in Allah'ı oluyor. Az önce okuduğun ayetlerde Yuhanna on beş yirmi altıda yardımcıyı İsa Mesih gönderiyor. Değil mi? Paraklitos'u yeryüzüne İsa Mesih gönderiyor. on dördüncü bölüm Yuhanna on dördüncü bölüm on altıda da Baba Paraklitos'u gönderiyor. Yani başka bir sözle Baba ile oğul yardımcıyı, gerçeğin ruhunu, bu kutsal ruhu yeryüzüne gönderiyorlar. Paraklitos'u gönderiyorlar. Çağdaş, bir Müslümana Muhammed'i yeryüzüne kim gönderdi sorduğunda nasıl bir cevap alırsın?
E tabii ki Allah gönderdi diyeceklerdir. Peygamber olarak Allah Muhammed'i gönderdi.
E tabii ki yani Kur'an'ı okumuş bir Müslüman şüphesiz Allah gönderdi der. Zaten Araf suresi yüz elli sekizinci ayette bunu yazıyor. Kuran açıkça birçok yerlerde Muhammed Allah'ın işini yapmak için Allah tarafından elçi olarak gönderildi. Zaten biz yine İbn İshak Muhammed'in Hayatı e, kitabını okuduğumuzda yüz dördüncü sayfada Allah'ın elçisi olan Muhammed Allah tarafından tüm insanlar için müjdeci olarak gönderildi.
Şimdi eğer Muhammed'i elçi olarak Allah gönderdiyse ve Muhammed Yuhanna'da sözü geçen yardımcı ise o zaman yardımcıyı kim gönderiyor? Baba ve oğul sonuç olarak Muhammed'in Allah'ı oluyor. Çünkü Kur'an'da Muhammed'i Allah gönderiyor. İncil'de yardımcıyı baba ve oğul gönderiyor. E Muhammed yardımcıysa o zaman baba ve oğul Muhammed'in Allah'ı oluyor. Eğer Müslümanlar Muhammed'in Parakletos olduğunu söylemeye devam ederlerse o zaman İsa'yı hem Muhammed'in Allah'ı olarak hem de bütün Müslümanların Allah'ı olarak kabul etmeleri gerekecek. Nasıl bir büyük problem olduğunu görebiliyor musun Çağdaş? Nasıl bir şey bu? Yani Muhammed, <laughs> yani Muhammed'in Allah'ı İsa oluyor. Ve eğer Müslümanlar hala hala Parakletos Muhammed'tir demeye devam ederlerse o zaman İsa'yı ve babayı Allah olarak, olarak kabul etmeleri gerekecek. Çünkü Muhammed'i yeryüzüne gönderen Allah'tır. Paraklitos'u yeryüzüne gönderen, yardımcıyı yeryüzüne gönderen oğul İsa Mesih ve babadır. Nasıl bir şeydir anlıyor musun?
Hı hı. Evet, yani bu konuda zaten e, İsa Mesih'in kimliği üzerine aslında çok ciddi bir e, derinlemesine araştırma yapmak gerekiyor. Çünkü İsa Mesih'in yetkisini de burada görüyoruz. Babayla nasıl bir olduğunu da görüyoruz. E, tabii ki Müslüman arkadaşların kabul edebileceği e, kavramlar değil bunlar. Eğer kabul ediyorlarsa o zaman bunları da aynı bizim bakış açımız gibi kabul etmeleri gerekecek bu durumda.
Evet ama daha bitmedi. Daha neler neler var. Yani Kuran Allah'ın baba olduğunu ve Mesih'in Allah'ın oğlu olduğunu açıkça inkar eder. dokuzuncu surede ve on dokuzuncu surede bunları okuyabiliriz. Bu demek ki ya Muhammed Parakletos ya da yardımcı değildir ya da Kuran değiştirildi. Eğer Muhammed Parakletos yani yardımcı ise baba ile oğlun Tanrı olduğunu inkar edemez. Tarihte yaşamış olan Muhammed Tanrı'nın baba olmadığını ve oğlun Mesih olmadığını söylemesine imkan yoktur. Hatta kesinlikle yoktur. Çünkü eğer Muhammed Parakletos ise yani yardımcı ise o zaman yüzde yüz hiç şüphesiz baba ile oğlun onu gönderdiğini bilir. Bu demek ki Muhammed'in ölümünden sonra Müslümanlar Allah'ın baba olduğunu ve Mesih'in oğul olduğunu değiştirdiler. Çünkü eğer Muhammed yardımcı ise onu yeryüzüne gönderen Tanrı olan baba ile oğlu inkar edemez. Edemez. Ve aslında insanlara Allah'ın baba olduğunu duyuruyordu. Ama Müslümanlar Allah'ın baba oluşunu ve Mesih'in Allah'ın oğlu olduğunu değiştirdiler.
Hani eğer Parakletos, bak bunu yine söyle, eğer Parakletos Muhammed ise ne kadar çok problem olduğunu görüyor musun Çağdaş?
Evet, burada zaten e, Parakletos kelimesini sadece bu arada Müslümanların söylediği gibi Parakletos kelimesi onlar kendilerince farklı bir versiyonunu söylüyor bu arada. Onlar Faraklit olarak kullanıyorlar. Yani aslında burada kelime bağlamı olarak da, yani etimolojik olarak da aslında birebir aynı kelimeden de bahsetmiyoruz. İşin bir de bu boyutu var. Ee, ama biz aslında bugün daha çok işin teolojik kısmını değerlendirdik. Parakletos'u İncil'den açıkladık ve aynı zamanda da Kur'an'la olan e, bu kavramın çelişkilerini ortaya koyduk. Ama çok güzel bir şey söyledin. Yani Müslümanlar o zaman Kur'an'ı değiştirdiler gibi bir cümle kurdum biraz önce. Aslında bu çok iddialı bir söz. Ee, aslında şimdiden bence bu videomuzdan e, itibaren de yapacağımız konularla ilgili de küçük bir bilgi vermiş olalım. E, Hep söyler Müslümanlar değil mi? İncil değiştirilmiştir. Ve biz de her zaman İncil'in değiştirilmediğini defalarca anlattık ve anlatmaya devam ediyoruz. Ama çok önemli bir başlık açalım şimdiden. Kur'an senin dediğin gibi nasıl değiştirildi ya da değiştirildi mi? E, tarihte bununla ilgili e, birçok kaynaklar var. Gelecek videolarımızda da bu konuyla ilgili videolarımız olacak. E, şimdiden bunun haberini de vermiş olalım.
Tabii tabii. Evet. Zaten Kur'an'ın nasıl yakıldığına bakacağız e, gelecek videolarda.
Evet, yani
Bakalım Kuran, orijinal Kur'an'ı kim yaktı?
özellikle Hazreti Osman döneminde yaşanılan o olayları bir incelemek gerekecek. Tabii ki bu başka bir konu. Ee, ama e, şimdiden bir spoiler olmuş olsun bu da.
Evet ama benim şey demek istediğim şey şu Çağdaş. Yani tabii ki Müslümanlar Parakletos mudur ya da Parakletos mudur? Tabii Grekçe'de Paraklitos'tur ve bunu ekrana sunabiliriz aslında. Ama Parakletos olsa bile dediğim gibi yani biz Muhammed olsun diyoruz yani var, var, varsayalım ki bu Muhammed'tir. Ne kadar çok problem olduğunu zaten açıkladık değil mi? Yani eğer Parakletos ya da Parakletos onların dediği gibi onlara uyalım diyelim. Eğer o Muhammed ise en azından dört problem var. Yani Muhammed Allah'a e, eşittir. Yani Allah'a şirk koşmuş oluyor. Aynı aynı öze sahip oluyor. E, ikinci olarak Muhammed ilahi bir varlık oluyor. Dördüncü olarak Muhammed'in tanrısı, Muhammed'in Allah'ı ve bütün Müslümanların Allah'ı İsa oluyor. Bir de Kur'an'ın değiştirildiği ortaya çıkıyor. Yani ne kadar çok problem var.
Hı hı.
Ama böyle derleme toplama bir cümleler kullanırlarsa tabii ki Müslüman alemi de ya da İslamiyet sonuçlarına katlanmak zorundalar, değil mi?
Hı hı. Hı hı hı.
Ve ben burada sadece bir şey söylemek istiyorum. Yani bir meydan okumak istiyorum. Çünkü bu videonun başında Sözler Köşkü'nde konuşan arkadaşımız dedi ki yüzlerce, onlarca işte Muhammed hakkında e, ayetler varmış İncil'de, Tevrat'ta. Ve ben aslında bir meydan okumak istiyorum yani. Tek bir ayet göstersinler. Değil on, değil yirmi, tek bir tane. Tevrat'ta veya İncil'de Muhammed'in müjdelendiğiyle alakalı tek bir ayet göstersinler. Ee, onların zaten birkaç ayet sunmuşlar. Biz hepsine cevap vereceğiz. Ama ilk olarak bu Parakletos Muhammed değildir. Olamaz zaten.
Eğer bu Muhammed ise o zaman e, Müslüman alemi İslam'ı reddedip İsa Mesih'e iman etmeleri gerekecek. Çünkü Muhammed e, e, babanın ve oğlun Allah olduğuna inanmış olacak. Çünkü onlar onu göndermiştir.
Evet, burada e, öncelikle yine sana teşekkür ediyorum programa katıldığın, bu değerli açıklamaları yaptığın için. E, çok net bir şekilde görüyoruz ki e, İncil'de Parakletos kesinlikle Muhammed'e e, vahiy edilen bir söz ya da bir açıklama ile ilgili bir e, ifade değil. E, bugün bunu çok net bir şekilde gördük. Eğer bunu böyle düşünürsek de ne kadar büyük anlam karmaşaları ortaya çıkıyor ve hatta Kur'an'ın e, ayetleri boşa çıkmış oluyor bu durumda. Yani aslında İslam kendi içinde e, burada çökmüş oluyor eğer onların bakış açısıyla baktığımızda. Bu açıklamalar gerçekten çok önemli. O yüzden e, detaylı bir şekilde e, bugün ele almaya çalıştık bu konuyu. E, tekrar teşekkür ediyorum sana Deniz. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. E, bu önemli açıklamaları tekrar tekrar e, düşünmenizi tavsiye ediyoruz. Eğer daha önce bu konular üzerine duyduysanız ve e, bilgi sahibi değilseniz lütfen videomuzu dikkatlice izleyin. Arkadaşlarınıza tavsiye edin ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bundan sonraki paylaşacağımız videolarla ilgili bildirimleri aktif edin ki sizler ilk bilenler olun. E, bu ilginç konuları işlemeye devam edeceğiz. Hristiyanlık ve İslamiyet üzerine daha birçok konuyu sizlerle paylaşacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.